Ben Birsen Atalay. Daikin'da hikayem 2007 yılında Airfel ile başladı. Şirkete ilk girdiğim gün bir aile sıcaklığı hissettim. İnsanlar samimi, işbirliğine açıktı. Hani her zaman görmeyi beklediğiniz kalpten gülümseme var ya, işte insanların yüzünde o gülümseme vardı. 2011 yılında Airfel Daikin geçiş sürecinde kültüre nasıl adapte olacağımız, kimlerle hangi şartlarda çalışacağımız gibi akıllarda birçok soru vardı. Daikin'i araştırdığımda bizden çok da farklı olmadığını anladım. İnsana odağa alan yönetim anlayışına sahip olması ve çalışana verdiği değer ile hızlı bir adaptasyon süreci geçireceğimizi anlamıştım. Kurumda geçirdiğim en mutlu an, uzun süredir üzerinde çalıştığımız Sakura projesinin yüzlerce aday arasından birincilik ödülünü aldığı andı. Şirketimi o ortamda temsil etmek benim için gurur vericiydi. Sakura projesi, erkek egemen bir sektörde kadının gücünü ortaya çıkarmak için hayata geçirildi. Sürdürülebilirlik ve eşitlik gibi kavramlarını içini doldurduğumuz bu proje, kadın istediğinde her şeyi yapabileceğine dair inancın göstergesiydi. Çalışma hayatım boyunca böylesi kapsamlı ve uzun soluklu bir projenin ilk kez içinde bulundum. Şirket açısından da çok yeni bir projeydi ve Türkiye'nin dört bir yanından farklı kültürlerden katılımcıların memnuniyetini sağlamak zorundaydınız. Bu bizim için gerçekten zorlayıcı bir süreçti. Daikin'in kültüründe beni etkileyen alanlardan ilki her kademeden çalışanın sesini duyurabiliyor olması, çeşitli projelerde yer alabilmesi. Bu insana verilen önemin en güçlü göstergesi bence. Bununla birlikte her konuya derin ilgiyle bakarak en doğru ve yalın analizlere ulaşmak, çalışmalarımdaki bakış açımı da değiştiren önemli bir faktör oldu. Bir problem üzerinde çalışırken bu felsefeyi hayata geçirmeyi önemserim. Bunun yanı sıra hepinizin bildiği bir Kaizen kültürümüz var. Yani sürekli iyileştirme. Beni her konuda yolda tutan ve tüm çalışmalarımda daha iyi ne olabilir, bu olayın daha iyi versiyonu nedir gibi itici gücüm olmuştur. Çalışmaya başladığım günden bugüne kadar satış sonrası hizmetler, satış süreçleri, sosyal sorumluluk projeleri ve halen yöneticiliğini yaptığım akademinin kurulumu gibi farklı disiplinlerde çalışma fırsatı buldum. Daikin'de en önemli motivasyonlarım olan öğrenme ve yeniliğe açıklık değerlerimi ortaya çıkarmak için fırsat buluyorum.
Artık bilgi çağından anlam çağına doğru bir geçiş yaptık. Her birimiz değerlerimizi destekleyecek ve kendi hikayemizi yaratacak bir kurumda olmayı hak ediyoruz.
Daikin Doğru Hava Uzmanı.